Nasıl 6 tane partinin lideri Cumhurbaşkanı'ndan üstün olur kardeşim? Nasıl olur o? Cumhurbaşkanı en az %50 artı bir oy alacak. Daha da yukarısına çıkabilir. Fakat %1, %0,5 oy almış olan siyasi hareketin lideri gelecek Cumhurbaşkanı'ndan daha üstün olacak. Bu da demokrasi mi olacak? Buraya kim oy verir ya? Ben oy vermem yani böyle bir sistem. 0,1 oy almış partinin liderinin tahkimin altına sokmak demektir. Buna kimse oy vermez. Bir diğeri, ya Türkiye'nin acil sorunları var. Hani bakanı çağıracağım. Cumhurbaşkanı hangi süreçlerin sonunda karar alacak? Dur bizim lidere de bir soralım. Bakan kabine toplanmış. Kabine oy verecek. Kabinedeki üye bir de gidecek kendi genel başkanından mı soracak? Ya böyle ülke, Türkiye'nin yakıncı sorunlarını siz böyle nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Sevgili İsmail,
Şimdi dolayısıyla bu böyle bu şekilde Türkiye gibi bir ülke yönetilemez. Bu yani Cumhurbaşkanı da 6 tane siyasi de emir eline dönecekse bu sisteme üzgünüm. Yurttaş oy toplamak çok zordur. Yurttaş bu sisteme oy vermez. Hem Cumhurbaşkanı olacak, hem kabinesi olacak, hem de oy etmeyecek, hayali bir kurul olacak. Ben bir de bizim liderim.
Evet, Halk TV ekranlarında İsmail Saymaz'ın ifadeleri ki İsmail Saymaz'ı biliyoruz, ateşli bir CHP savunucusudur. Şimdi ortada çok ciddi bir garabet var sanırım Emre Bey, değil mi?
Şimdi tabii bu garabet neden kaynaklanıyor? Şimdi bir taraftan parlamenter sistem ezberleriyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği yeni siyasal ilişki biçimi içerisinde siz hareket etmeye çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Parlamenter sistemde şu makbuldür. Seçimden sonra bir araya gelme olduğu için herkes birbirini nicelikten ibaret görür ve birbirlerini sayısal değerler olarak toplayıp koalisyon kurarlar. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde haliyle bu seçim öncesine geldi. Ama fark şu. Seçim sonrası siz milletvekillerinin sayılarını toplayarak 2 artı 2 4'ü bulabilirsiniz. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde seçim öncesi 2 ile 2'yi topladığınızda 4 etmez. Belki 3 eder, belki 5 eder. Yani sizin bir araya gelmenizi vatandaş organik, iç ve dış politikada mutabakat yapabilecek bir vizyon yansıtabilecek bir araç, mekanizma olarak görürse ikinizin toplamı 4 iken 5 olur. Bir araya geldiğinizde iyi yönetemeyeceğinizi düşünürse ki altılı masanın çelişkisi bu. Bu sefer ne olur? Belki 3 puan verir, 2 puan verir. O yüzden zaten bu hükümet sisteminin en güzel yanı seçim öncesi organiği de inorganiği de seçim sonrası yapabilir mi yapamaz mı onu görüyoruz. Tabii bu kadar parlamenter sistemde ısrarcı olmaların en büyük nedeni ne? Şimdi bunlar diyor ki haklı olarak da diyorlar. Niyet kötü ama şu haklılıkları var. Diyorlar ki biz bir vizyon üretebilecek, siyaset üretebilecek ve milli partiler değiliz. Kökümüz dışarıda, o yüzden bu Jeremy Rifkin'e bağlanıyoruz. Ama parlamenter sistem olsa hiçbir araya gelmeden herkes kendi müstakil oyunu alacak, herkes kendi ideolojik tabanına seslenecek. Seçim sonrası bırakın %50 artı 1'i belki 45-46 ile bir araya gelerek Bir hükümet kuracağız ve vatandaş buna müdahale edemeyecek. Kaldı ki 30-40 milletvekili o koalisyonun ortağı olduğun an bütçe krizi çıkarırsın, erken seçim tehditinde bulunursun, hükümeti dağıtırsın. Ve üçlü kararnamelerle her türlü atamada pazarlık yaparsın. Yani bu ne demek? Ne ortak aday arayışı var, ne seçim öncesi bir araya gelelim, bir vizyon, bir politika üretelim endişesi ve liyakati ortaya koyma sorumluluğu var. Hiçbir şey yok. Parlamenter sistem o yüzden çok güzeldir bu tarz partiler için. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi zordur. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de işte İsmail Saymaz'ın söylemlerini ortaya çıkaran iklim oluştu artık. Yani diyor ki yönetimde istikrar olacak kardeşim. Ve bu yüzden çok kaotik yapılarla önüme gelirsen ben buna 2 yıl önce toz pembe demokratik renklilik olarak baktığım gibi bakmam diyor. Şu an bu açıklamanın tam manasıyla satır arası bu. Şimdi ne oldu? Altılı masada oradaki %1'lik partiden Cumhuriyet Halk Partisi'ne kadar herkesin siyasi ikbalini garanti altına almak için işte Resul Hocam'ın dikkat çektiği gibi %1'lik partiye de sen bütçe yardımı ver. %3'e seçim barajını çek ama Cumhurbaşkanı %50+1 ile seçildiği halde ne yapacakmış? Hepsi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacakmış. Milletvekilliğine bir iş tüzük değişikliğiyle, ki anayasal mesele, iş tüzük değişikliğiyle bir değişiklik yapıp hem milletvekili hem Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarmış. Ve bu altılı ki sonradan dahil olabilecek HDP'li yedili masayla ülkeyi yöneteceklermiş. Peki Allah aşkına yok örneği.
Dünyada bunun bir örneği var mı?
Peki %50+1'den niye geri adım atmadınız? Normalde parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı sembolik olacaksa onun demokratik meşruiyetini de asgari düzeye indirirsin.
Evet.
Zaten parlamenter sistemde parlamentonun seçimiyle Cumhurbaşkanı olmasının arasındaki husus şudur. Hiyerarşide burası üstündür. Seni o belirler. Yetkilerinin de sembolik olması, daha çok yetkinin parlamentoda olmasının nedeni budur zaten. Ama %50+1'den niye geri adım atamıyor? Çünkü toplum bunu satın aldı. Çünkü toplum aldığı hakkı vermez. Bu yüzden yine ben burada Resul Hocam'ın dediğine bir dikkat çekmek istiyorum. Geçmiş parlamenter sistemdeki Cumhurbaşkanı parlamento ilişkilerini Cumhurbaşkanı lehine güçlendirmişler. Bu hükümet Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre de zayıflatmışlar. Bu güçlendirilmiş parlamenter sistem değil, çünkü parlamenter sistemin güçlendirilmişini mevcuda göre kıyaslarsın. Sen Cumhurbaşkanı'na mevcut bir hak veriyorsun. Şimdi Cumhurbaşkanı zayıflatılmış Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi güçlendirilmiş Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlamenter sisteme göre.
Zayıflatılmış başkanlık sistemi. Resul Bey'in söylediği gibi.
Ama bu mevcut hükümet sistemine göre zayıflatılmış Cumhurbaşkanlığı sistemi.
Aslında hiçbiri değil.
Hiçbiri olmuyor bu yüzden.
Hiçbiri olmuyor.
İşte o arada kalmışlık var ya, bunun yansıması.
Evet.
Ucube, ucube bir yarı başkanlık sistemi öneriyorlar.
Şimdi mesela ucubeli bir versiyonda şu. Şimdi Ahmet Necdet Sezer'le, tabii Ahmet Necdet Sezer'le Sayın Erdoğan'ın biliyoruz biz sıkıntılarını.
Aslında tamamen bir vesayetten bahsediyoruz.
Sayın Ecevit'le Ahmet Necdet Sezer'in sıkıntılarını biliyoruz değil mi? Sistemden kaynaklı. İşte Özal Evren, Korutürk Demirel, işte Menderes Celal Bayar, Atatürk İnönü ki bu cumhurbaşkanları seçilmemiş cumhurbaşkanlarıydı. Bakın bir bakan, bakan müşavirini atayacak, genel müdür atayacak. Bakan HDP'li, Başbakan İYİ Partili, Cumhurbaşkanı CHP kökenli birisi. Bir de altılı masa olduğu zaman hükümet protokolünde atamalarda mutabakat diye bir şey vardır. Geçmiş hükümet protokollerini Resul abi daha iyi bilir. Demek ki bu 6-7 parti bu işin içine girecek demek. Ne olacak? Bak ilk dönem Resul abi milletvekili yaparken AK Parti bürokrat seçemiyordu. Merkez Bankası 4. 5. öneride kabul görüyordu. Durmuş Yılmaz öyle bir garabetin sonucunda geldi. Peki bakan müşaviri atayacak HDP'li bakan. İYİ Partili Başbakanın rızasını arayacak. %50+1 ile seçilmiş Cumhurbaşkanı rızasını arayacak. Genel müdür atayacağım, müsteşar atayacağım, genel müdür yardımcısı atayacağım, büyükelçi atayacağım, vali atayacağım. Şimdi sen HDP'nin onayından geçmemiş bir valiyi nasıl atayacaksın? Bu üçlü kararnamedir. Bunu garanti altına alıyorsun. Ve diyorsun ki %50+1 Cumhurbaşkanı olmuş bir adam sembolik bir şekilde bu meselelere karışmayacak. Ya buna gülerler. Ve gerçekten kendi içlerinde bulunduğu kaotik iklimi Türkiye'ye dayatmak istediklerinin en büyük maddesi de bu anayasa önerisinde yapıcı güvensizlik oyu. Ben Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili bazen şu tartışmalara çok şahit oldum. Yani hızlı karar alıyor. Ya hızlı karar alıyor değil sadece. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürütme ve yasama açısından milletin belirleyiciliğinin ve demokratik meşruiyetin daha fazla olduğu bir sistem. Şimdi yapıcı güvensizlik oyu dediği şu, çok kısa.
Hocam toparlayalım.
Basit çoğunlukla hükümeti kuracak ama salt çoğunlukla hükümet düşebilir. Nerede demokratik standart? Kurulurken aradığın demokratik meşruiyet bu. Yıkılırken aradığın demokratik meşruiyet daha yukarıda. Ve bu şuna yol açıyor. Diyelim Resul abi, ben ve hocam koalisyonuz. Hocam koalisyondan memnun değil. Çekilmek istiyor ama biliyor ki hükümet düşmeyecek. Ne yapacak? Muhalefet partileriyle salt çoğunluğu arayacak, belki perde arkası görüşmelere girecek. Bunun fiili olarak önü açılıyor. Ben zaten bunun Deva Partisi'nin getirdiğini düşünüyordum. Birkaç yerden de teyit etme fırsatım oldu. Çünkü Ali Babacan Recep Tayyip Erdoğan'a imza verirken perde arkasında Abdullah Gül'le iş yürütmüş bir fıtrata sahip.
Ki bunu kendisi bizzat söyledi.
Aynısını burada da öneriyorlar. Aynısını burada öneriyorlar. Diyorlar ki bir hükümette adam yer alabilir ama hükümeti düşüremediği için salt çoğunluk arayışına girmesi için ne yapacak? Diğer partilerle fiili olarak görüşebilecek. Bu da şunu getirir. Biz bu programlarda şunu konuşuruz böyle bir şey olursa. Simülasyon olarak söylüyorum.
ABC partisinin koalisyonu, C partisi muhalefetle görüşüp yeni bir hükümet kurulması için görüştü mü görüşmedi mi? Kulis haberciliği. Böyle bir ortamda düşünün. Çekilmiş bir parti bütçe geçer mi?
Peki.
Geçmez. Koalisyon meselesiyle ilgili devamlı biz konuştuğumuz ortamda yatırım olur mu? Yani tam anlamıyla arada kalmış ucube bir sistem.
Hiçbir karar alınamaz. Sizin söylediklerinizden net bir şekilde onu anlıyorum.
Hiçbir karar alınamaz. Mümkün değil.